Kripto Borsam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Miner Hash sistemine özel söylemem gereken birkaç ekstra güncelleme ve durum oluştu arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim ve yine ödeme alacağız ve yine sistemin ufak bir tanıtımını yapacağız. Öncelikle şöyle göstereyim arkadaşlar. Artık sistemde reinvest yani geri yatırım yapabiliyorsunuz. Mesela ben hiç Dogecoin yatırım yapmadım. Ama sistem bana 10 Dogecoin'lik bir hediye yatırım vermişti. Herkese veriyor bu hediyeyi. Ve bu 10 Dogecoin'den de işte kaza kaza arkadaşlar biraz da referans kazançlarıyla beraber 15.9 yani 16 Dogecoin'lik bir bakiyem birikti. Ve ben bu 16 Dogecoin'i tekrardan şu an reinvest yapacağım. Hemen yapıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi 10 Dogecoin'lik bir yatırımım ve 0.5 Dogecoin'lik bir günlük kazımım gözüküyor. Reinvest dedim arkadaşlar. Başarılı olarak geçti. Hemen aşağı iniyoruz ve artık Dogecoin'deki yatırımım 25.95, günlük kazancım ise 1.29 şeklinde gözüküyor ve zaten fark edersiniz ki arkadaşlar kazım hızımız da hızlandı. Tabii ki bunu sadece Dogecoin için değil, Litecoin için ve Tron için de, yani hepsi için de yapabiliyorsunuz. Şimdi bu arada arkadaşlar dün 0.40'lık bir Litecoin yatırımı yaptım. Ne kadar yapıyor TL olarak bakalım hemen. Tabii Litecoin'i bulabilirsek. 700 TL'lik bir Litecoin yatırımı yapmışız arkadaşlar. Dün yaptım bunu. Sistemin ilk başından beri de zaten 2000 tronluk yatırımım vardı. Şu an üçü de beraber kazıyor arkadaşlar. Dogecoin 25.95, Litecoin 0.40 ve Tron 2000 şeklinde kazımını yapıyor arkadaşlar. Bunlara reinvest yapmayacağım. Litecoin ve Tron'u çekeceğim arkadaşlar. Hemen şuradan para çekme kısmına geliyorum. Burayı blurlu göreceksiniz arkadaşlar. Dogecoin çekmeyeceğiz. Önce Litecoin çekelim. Litecoin'deki miktarımız ne kadardı? Unuttum. Şöyle adresimi ekleyeyim öncelikle. Cüzdan adresimi ekledim. Çekilecek tutar ise 0. Zaten yukarıda yazıyor. 0.16 yazsak yeter arkadaşlar. Ve para çek dedim. Litecoin'i çektik. Şimdi Tron diyelim. Tron adresimizi girelim. Çekilecek tutar 311 diyelim arkadaşlar ve para çek diyelim. Ve Tron'u da çektik. Hemen şöyle ana sayfamıza tekrardan gelip kontrol edelim.
Evet, sıkıntısız bir şekilde hem Litecoin'i hem de Tron'u çekmişiz arkadaşlar. Buradan Reinvest'e de devam edebiliyorsunuz. Hadi şunu da Reinvest yapalım. 0.06'da kalmasın. Sıfırdan başlasın tamamen. Evet, bunu da 0 yaptık. Bunun zaten 0.3 Tron'u hiç şu 2000 düzenini bozmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar, sistemin ufak bir özetini geçiyorum. Para yatırma kısmına geldiğinizde Tron, Doge ve Litecoin olarak ister üçünü, isterseniz tek tek, isterseniz sadece birisini yatırım yapabiliyorsunuz. Adresleri burada, yatırmanız gereken adresleri burada yazıyor. Tron için en az 10 Tron, Doge için en az 50 Tron ve Litecoin için, pardon, Doge için en az 50 Doge ve Litecoin için en az 0.062 Litecoin yatırım yapabiliyorsunuz. Para çekme kısmını zaten gördünüz. Referans kısmı arkadaşlar, referans kazançlarınızdan %5'lik bir gelir elde ediyorsunuz. Destek sisteminden sisteme ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Profilden bilgilerinizi görüp güncellemesini yapabiliyorsunuz. İsteğe bağlı olarak 2FA doğrulama ekleyebiliyorsunuz. Bu kısımdan Telegram gruplarına erişebiliyorsunuz. Buradan YouTube ve TikTok videoları çekerseniz ödül alabiliyorsunuz. Ve kupon sistemi de yine yeni gelen bir durum arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Kuponlar dağıtılıyor arkadaşlar. Bu genellikle Telegram gruplarında dağıtılıyor. Bu kuponlardan birisine sahip olursanız mesela en son şu arkadaşımız bir kupondan işte 100 adet Tron almış. İşte çok fazla böyle üçer üçer Tronlar alanlar olmuş gibi. Buradan da kupondan da eğer yakalayabilirseniz alabiliyorsunuz. Kuponu da şuraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu kadar basit. Yatırım tavsiyesi değildir. <clears throat> Ödememizi aldık. Videoyu şimdi durduracağım. Borsama yansıdıktan sonra da tekrardan açacağım zaten. Görüşmek üzere. Arkadaşlar 308 tronluk yani çektiğimiz tron geldi. Şu anda Litecoin'in gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle transferlerimden göstereyim. 0.15 154 Litecoin'lik yani transfer ücretiyle beraber olan Litecoin'imiz de geldi. Paribu'dan doğrulama bekleniyor. 308 tron ve 154'lük Litecoin'imiz de gelmiş bulunmakta arkadaşlar, sorunsuz bir şekilde. Yatırım tavsiyesi değildir. Sistemin linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. İsteyen arkadaşımız yatırım yapabilir, isteyen arkadaşımız yapmayabilir. Kendi inisiyatifinize kalmış bir durumdur. Kendinize iyi bakın, herkese bol kazançlar.